Arkadaşlar bu belki de <laughs> bugün çekmiş olduğum 9. 10. video ama bu benim için hiç önemli değil. Diğerleri silindi, bir şey oldu, işte hafızam çok doluymuş, yanlışlıkla o videoyu da sildim falan filan bir sürü şey oldu. Bir sürü teknik sıkıntı yaşadım açıkçası. Ama çekeceğim dedim, söz verdim dedim, çekmem gerekiyordu. Çekiyorum, çok da mutluyum. Şimdi bu video diğer videolardan biraz daha farklı. Bu arada yanımda Safinaz'ım da var. Safinaz benim minik kızım. Safinaz yanımda uyudu. Ben de onu rahatsız etmek istemedim açıkçası. Bu video neden diğer videolardan farklı? Bu videoda çünkü diğer videoları hep böyle notlar halinde yazardım ve o notlara bağlı kalarak anlatırdım. Ama bu video biraz daha böyle spontane olacak. Sıkıntı yok. Söyleyeceklerim kafamda zaten belirlenmiş şekilde. Zaten 9. 10. video oldu yani neredeyse. Söyleyeceğim şeyler belli. Teknik arıza bugün çok yaşadım. Bir de videoların bazıları da pat diye kesildi. Böyle bir sıkıntı da yaşıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağım ona da bu hafta içerisinde. O yüzden biraz kısa da tutacağım. Kusura bakmayın lütfen. Ama söylemek istediğim her şeyi söylemeye çalışacağım. Kısa ve öz bir şekilde. Arkadaşlar bu video biraz daha böyle şey bir video. Hayat sürecinde bizi etkileyen olaylar, etrafımızdaki, çevremizdeki insanların bizi ne kadar etkiledikleri, bizi ne kadar yönlendirdikleri, müdahale ettikleriyle alakalı bir video olacak. Hani bir söz var ya, el alem ne der mantığı. El alemin dediği ne kadar önemli, bizim hayata bakış açımız, bizim hayat sürecinde hayattan beklentilerimiz, hayallerimiz ne kadar önemli ve bizi ne kadar bu şeyler motive ediyor, bu eleştiriler, haklı veya haksız eleştiriler bizi ne kadar motive ediyor yoksa bizi baltalıyor mu? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum açıkçası. Baktığınız zaman konu çok uzun gibi gözüküyor ama kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Belki de hayatımın en kısa, <laughs> en önemli konusu ama en kısa konusu gibi bir şey olacak bu video açıkçası. Şimdi mesela örnek vermem gerekirse bu YouTube videolarına ilk başladığım zaman benim sadece bir telefonum ve şöyle bir tahtam vardı. O tahtanın üstüne telefonu oturtuyordum. Masanın üzerinde söylemek istediğim şeyleri söylüyordum. Geçmişteki YouTube kanalı açmamla alakalı videolara da baktığınız zaman neden ben YouTube kanalı açtım? Paylaşmayı seviyordum. Öğrendiğim şeyleri paylaşmayı çok seviyordum. Kendi hayatıma dokunan şeyleri başka insanlara da ne kadar çok insana ulaşabilirsem, ne kadar insan hayatına dokunabilirsem bu hem bana iyi gelecekti hem de karşımdaki insanlara iyi gelecekti. Bunun bana vermiş olduğu mutluluk hoşuma gittiği için ben YouTube videoları çekmeye devam ettim. Eleştiri aldım mı çevremden? Evet aldım. Görüntü çok kötü dediler, ses çok kötü dediler. Tamam içerik çok güzel ama işte şu çok kötü, bu çok kötü.
Ve ben dedim ki çekmeye devam edeceğim. Süreç içerisinde bu eksikliklerimi, bu gerek işte olması gerekip de olmayan eksikliklerimi gidereceğim dedim ve de giderdim. Hala eksikliklerim yok mu? Var. Ama ben YouTube videoları çekmeye devam ediyorum. Her şey mükemmel olmalı, her şey çok güzel olmalı demiyorum. Süreç içerisinde zaten mükemmele ulaşacaksam eğer ulaşacağım. Önemli olan söylediğim şeylerde mükemmele ulaşmak. Benim söylediğim şeyler önemliyse, bunu paylaşmam gerekiyorsa ben bunu paylaşırım. Görüntümün çok kötü olması. Hatta kendi görüntümle de alakalı olarak işte şuramda bir sivilcenin olması ya da işte çirkin çıkmış olmam benim için çok önemli değil açıkçası. Önemli olan söyleyeceğim şeyin önemli olması. Ama karşıdaki kişi de hayır söylediklerin önemli değil. Şurada sivilce var, ben ona takılıyorum. Ya da işte görüntü çok kötü, işte ses çok kötü diyorsa artık o onun sorunu diye düşünüyorum. Ben söyleyeceğim şeylere bakıyorum. Bu şunu demek istiyorum. Yani beni bunlar baltalamadı. Yani ben bunlardan dolayı eksiklik hissetmedim veya motivasyonumu asla ve de asla düşürmedim. Siz de bununla alakalı olarak düşürmeyin motivasyonunuzu. Ve etrafımızdaki insanlar, biz ne kadar mükemmel işlere imza atsak bile, ne kadar iyi şeyler yapsak bile, eğer kötü niyetli insanlar ya da art niyetli insanlar ya da kötü niyetli değil, art niyetli değil ama sizle alakalı görüşlerinde yanılıyor olabilir ki herkes yanlış anlaşılabilir. Herkes yanlış yorumlanabilir. Önemli olan bu değil. Önemli olan sizin çizginizi koruyor olmanız. Bir söz duymuştum, çok hoşuma gitmişti. Haklı olmak çok önemli ama haklı kalmak çok daha önemli diyordu. Gerçekten çok önemli bir söz. Yani haklı olmak çok önemli ama haklı kalmak çok daha önemli. Yani haklısınız. Belki çok kötü şeylerle mücadele ediyor olabilirsiniz. Çok büyük haksızlıklarla mücadele ediyor olabilirsiniz. Ama önemli olan çizginizi koruyor olmanız. Yani bu yapılan şeylerin sizin çizginizi bozmuyor olması çok daha önemli. Hayat çok kıymetli ve bir kere ele geçen bir şey. Onun için de kendimizi çok iyi yönetebilmeyi öğrenmeliyiz. Mesela Instagram'da takip edenler görürler, birçok şeyin altına şey yazarım. Kendimin en iyi versiyonu. Neden bunu yazıyorum, kendimin en iyi versiyonu? Çünkü kendimin en iyi versiyonuna ulaşmak için uğraşıyorum. Sizi baltalayanlar olacak tabii ki. Bu kaçınılmaz olan bir şey. Diyorum ya, iyi niyetli de baltalayan olabilir, kötü niyetli de baltalayan olabilir. Bunu bile isteye de yapıyor olabilir. Sizle alakalı yanıldığından dolayı da yapıyor olabilir. Önemli olan o değil. Önemli olan o kişinin tavrı, davranışları değil. Önemli olan o davranışlara karşı sizin geliştirdiğiniz davranış şekli çok daha önemli. Çünkü İnsana hayatta en büyük kötülüğü kendisi yapar. Başka hiç kimse değil. Sizin en büyük düşmanınız kendinizdir veya en iyi dostunuz kendinizdir. Ve hayat boyunca sadece ve sadece kendinizle baş başa kalacaksınız. Herkes bir şekilde hayatınızdan çıkacak. Belki terk edecek, belki vazgeçecek, belki vefat edecek, ölecek. Ama hayatınız boyunca kendinizle baş başa kalacaksınız. Onun için kendinize çok iyi bakmanız lazım ki en önemli de beyninize çok iyi bakmanız lazım. Kendinizi çok iyi geliştirmeniz lazım. Satış ve pazarlama işindeydim mesela. Kendi görüşmelerimin dışında arkadaşlarımın da görüşmelerine giriyordum. Diyordum ki beni alın görüşmenize, sıkıntı yok. Görüşmenin sonunda bana derlerdi ki ya arkadaş senin bunda bir karın yok. Senin primine bir etkisi olmayacak. Niye bu kadar savaşıyorsun satış olsun diye? Yani biz artık sıkılıyoruz. Sen niye vazgeçmiyorsun? Ben diyordum ki onlara sizin maddi olarak destek sağlamanız bana maddi olarak bir getirisinin olmaması önemli değil. Önemli olan bana katkısı. Ne kadar çok insanla görüşürsem, ne kadar çok görüşmeye girersem, ne kadar çok görüşmeyi satışla noktalarsam, ne kadar çok konuşursam, ne kadar çok kendi kafamda daha iyisine ulaşmak, daha iyi bir görüşmeyi gerçekleştirmek adına, tıpkı şu anda yaptığım gibi daha iyi YouTube videolarına ulaşmak adına beni motive ederse ben o kadar kâra geçeceğim diyordum. Bu benim için önemliydi. Bana bunun geri dönüşü de oldu mu? Evet, bana geri dönüşü gerçekten ama gerçekten oldu. Demem o ki vazgeçmeyin, pes etmeyin. Kendinizle savaşınız kendinizle olsun. Kendinizin en iyi versiyonuna ulaşmak için uğraşın. Kanalımı da takip etmeye devam edin lütfen. Ve takip ettiğiniz gibi zil butonuna da basarsanız yeni videolardan haberdar olacaksınız. Arkadaşlar kısa kesmek zorundayım. Bu benim isteğimin dışında. Bu sorunu çözeceğim en kısa zamanda. Çünkü pat diye kesiliyor ve şu anda kesilecek diye çok çok korkuyorum açıkçası. Size bay bay demeden, size hoşça kalın demeden sonlandırmak istemiyorum. Hoşça kalın. Lütfen ama lütfen beni takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.